Online satış mağazası Beard Market sponsorluğunda Avustralya ve dünyadan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız haber bültenimiz başlıyor. Bugün 9 Haziran Çarşamba. Melbourne sonunda Hint Delta varyantı salgınının kaynağını buldu, kapanmanın kaldırılması ümidi doğdu. Milyonlarca kişiyi 2 haftadır eve hapseden Melbourne'ün en çok kaygılandıran Covid kümesinin kaynağı sonunda bulundu. Sri Lanka'dan bir ay önce şehre gelen bir yolcu olarak açıklandı. Dün kaynağı bilinen sadece 2 vakanın açıklanmasıyla 5 milyon kişinin özgürlüğüne kavuşması bekleniyor. Başbakan Vekili James Merlino, yetkililerin Batı Melbourne'deki Delta kümesinin genomik olarak Sri Lanka'dan 8 Mayıs'ta şehre gelen 40'lı yaşlardaki bir erkekle ilişkilendirildiğini duyurdu. Komplo teorilerine ve milletvekilinin sorusuna Andrews'dan cevap geldi. Victoria Başbakanı Daniel Andrews, yaşadığı kazanın bir örtbas eylemi olduğuna dair iddialara karşılık Ambulance Victoria'nın kazayla ilgili açıklama yapmasına izin verdi. Ambulance Victoria dün yaptığı açıklamayla 9 Mart sabah 6.36'da Sorrento'da bir evde merdivenlerden düşen bir hasta için ambulans çağrısı aldıklarını duyurdu. Ambulans 7.01'de olay yerine vardı ve Andrews'a kaburga kırıkları için ağrı kesici verildi. Ardından Peninsula Özel Hastanesi acil bölümüne kaldırıldı. Ancak olay zamanında evde kimin olduğu ve evin kime ait olduğu soruları cevapsız kaldı. Başbakan Morrison, Çin'i Avustralya'ya karşı en büyük tehdit ilan etti. Asya Pasifik'te savaş riski büyüyor. Başbakan Scott Morrison katılacağı G7 ülkeleri zirvesinde Hint-Pasifik bölgesinde Çin'le savaş riskinin büyüdüğünü ve dünyanın 1930'lardan bu yana görülmemiş bir belirsizlikle karşı karşıya olduğunu dile getirecek. Cuma günü İngiltere'de yapılacak zirve öncesinde Morrison, Perth'te Avustralya'nın uluslararası ortaklarıyla Komünist Çin rejimine karşı nasıl birlikte çalışabileceğini açıklayacak. Sağlık yetkilisinden çocukların Covid aşısı olması konusunda açıklama. Avustralya'nın baş hemşiresi Alison McMillan, öncelikli grupların aşı olmalarının ardından çocukların Covid-19'a karşı aşılanmasının mümkün olduğunu, ancak bunun Tedavi Edici Ürünler İdaresi'nin onayına bağlı olduğunu belirtti. McMillan, bazı ülkelerin daha genç nüfuslarını aşılamaya başladıklarını görüyoruz. Şu an bunu yapmıyoruz. Durumu izlemeye devam edeceğiz ve aşılarımızı öncelik sırasına koyacağız. Ancak gelecekte çocukların aşı olduğunu görebiliriz dedi. Avustralya'da eve girerken ayakkabı çıkartılmalı mı, çıkartılmamalı mı anketi. Avustralya'da bazı etnik kökenlilerin evlerine ayakkabılarını çıkartarak, bazılarının ise çıkartmayarak girmesi bu konuda tartışmalara neden oldu. ABC'de yer alan habere göre farklı etnik kökenlere sahip bazı vatandaşların evlere ayakkabısız, bazılarının ise ayakkabıyla girmeyi tercih etmesi üzerine toplumun genel alışkanlığını görmek için yaklaşık 60 bin kişinin katılımıyla anket düzenlendi.
Ankete göre Avustralya'da doğanların %24'ü, 10 yıl içinde Avustralya'ya göçenlerin %38'i, 10 yıldan önce bu ülkeye göç edenlerin %44'ü misafirlerinden eve girerken ayakkabılarını çıkartmalarını talep etti. Mart ayında yapılan bir başka ankette ise Avrupa kökenli olmayan Avustralya vatandaşlarının %74'ünün misafirlerinden evlerine girerken ayakkabılarını çıkartmalarını beklediği sonucu çıktı. Görür'den Bakan Karaismailoğlu'na yanıt hayret verici. Profesör Doktor Naci Görür, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Karaismailoğlu'nun Kanal İstanbul deniz salyasını bitirecek açıklamasına yanıt vererek Marmara Denizi'ndeki müsilaj sorununa ilişkin Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Karaismailoğlu'nun Kanal İstanbul deniz salyasını bitirecek açıklamasının hayret verici olduğunu belirtti. İTÜ Maden Fakültesi Jeoloji Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Naci Görür, Twitter hesabından yaptığı paylaşımda şu ifadeleri kullandı. Sayın Ulaştırma Bakanımızın Marmara'daki müsilaj sorununa çözüm olarak Kanal İstanbul'u göstermesi hayret verici ve üzücüdür. Umarım şaka yapmıştır. Sevgiyle. Yeni Zelanda'da tam 100 gündür koronavirüs vakası yok. Covid 19 salgınına karşı hızlı tedbirler alan Yeni Zelanda'da Sağlık Bakanlığı'nın sitesinde yer alan vaka ayrıntılarına göre 28 Şubat ve 8 Haziran arasında 100 gündür yeni Covid 19 vakası görülmedi. Geçen yıl Ağustos ayında Auckland'da salgın başlamadan önce ülkede tam 102 gün boyunca vaka tespit edilmemişti. Bulaşmasız 100 günü geride bırakan Yeni Zelanda böylelikle kendi rekorunu kırmanın eşiğine geldi. Fransa Cumhurbaşkanı Macron'a tokatlı saldırı. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, ülkesinin güneydoğusundaki Drôme bölgesinin Tain-l'Hermitage kasabasını ziyareti sırasında bir kişinin tokatlı saldırısına uğradı. Fransız basınına göre olayın ardından iki kişinin tutuklandığı bildirildi. Le Monde'un haberinde Macron'a tokat atan kişinin saldırı sırasında "Kahrolsun Macronculuk" dediği belirtildi. Bosna kasabı lakaplı Mladiç'e ömür boyu hapis. Birleşmiş Milletler Savaş Suçları Yargıçları bugün eski Bosnalı Sırp Ordu Komutanı Ratko Mladiç'e verilen soykırım mahkumiyetini ve ömür boyu hapis cezasını onadı. Bir alt mahkemenin kararına yönelik temyiz başvurusunun tüm gerekçelerini ise reddetti. Bosnalı Sırpların eski lideri hakkında Lahey'de açıklanan karar, Bosna Hersek'te 1992-95'te yaşanan savaşta en sevdiklerini kaybeden kurban yakınları tarafından yakından takip edildi. 1996'da verilen yakalama kararından 16 yıl sonra 26 Mayıs 2011'de Sırbistan'da ele geçirilen Mladiç'in davası Mayıs 2012'de başlamıştı. Güncel döviz kuru ise şöyle: 1 Avustralya doları 77 Amerikan sentinden, 6 lira 67 kuruştan ve 64 avro sentten işlem gördü. Başkentlerde günün en yüksek hava sıcaklıklarına gelince Canberra 7, Sydney 16, Melbourne 14, Adelaide 14, Brisbane 18, Perth 18, Darwin 32, Hobart 13 derece olması bekleniyor. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.